Koyalım. Bir dahaki gelişinde eğer şeyse bunu alabilirsin.
Çok sağ olun hocam.
Şimdi şuna bakalım bakalım. Bu petek şey peteğidir. Duvar peteğidir bu. Bunun deposudur. İçerisinde şu an balları var. Evet.
Evet, bu arının güvencesi diyorsunuz yani hocam.
Polen de var. Bak şurada görüyorsunuz. Şurada. Polenler de geliyor. Ama şu anlara polen biraz azalır. Bal akımı dönemidir. Güzel maşallah.
İnşallah.
Şimdi şunu şöyle bak bu şeyleri şöyle yanaştırıyoruz.
Hı hı.
Bunu şey bırakmıyoruz bak. Buraları böyle aralık bırakmayacağız. Bu şekilde aralık bırakmayacağız. Bunları ne yapacağız?
Sıkı sıkı bırakıyoruz.
Çıtaları şöyle birleştireceğiz. Birleştireceğiz. Diğer analara, arılara zarar vermeden, öldürmeden. Çünkü bunlar
Evet.
asker. Bunlar hepsi sana çalışıyor.
<laughs> Maşallah.
Fabrika. Hiçbir karşılık beklemiyor senden.
Evet.
Sadece bana diyor biraz ilgi göster.
İlgi.
Başka hiçbir şey istemiyorum diyor.
Aynen öyle hocam. Hocam bunları koymuyoruz.
Heh, şu
Nerede? O.
şöyle yaparsın bunu. Böyle de koyabilirsin bunu. Böyle koyalım.
Hmm.
Güzel, aynı şekilde koyalım.
Evet hocam aynen. En azından.
Koyalım bu şekilde.
Sonuçta
Bunu da yine aynı şekilde koyuyoruz.
kekimizi de koyalım. Evet.
Nerede bunu şimdi?
Hemen şurada hocam.
Buna strafor şey yap. Strafor biliyorsun değil mi?
Stafor'u evet onu.
Bunun altına koyarsan burada kışın sıcak tutar, yarın da, yazın da serin tutar. Yani güneş ışınları bunu direkt şey yapmaz.
Ha,
İçerideki arı da daha sağlıklı olur. Sıcak olduğu zaman ne yapıyor? İçerisini serinletmek için çaba gösteriyor. Enerjisini tüketiyor.
evet.
Şimdi buna bakalım bakalım.
Şimdi havalar sıcak olduğu için körük yakamıyoruz.
Evet.
Böyle su püskürteceğiz ki yatışsın.
Maşallah maşallah.
Emir bunun şeyi askeri kalaba.
Asker değil mi hocam?
Evet, askeri kalaba bunun.
Evet.
Şu an saat 9 mu?
Vallahi hocam şu an saate bakamadım ama o şey.
9. Şundan alalım mısınız? Askeri kalaba. Buna bir petek daha verebiliriz. Ama bilemiyorum, şimdi bakacağız.
Çita kabarmış çitalarımız hocam. Şunların kovanların içine koydum.
Şimdi
Orada lazım olursa çıkartıp veririz.
biraz şöyle bir güneşe çıkalım.
Böyle buyurun hocam.
Kapalı yavruları var. Günlüklere bakıyorum. Bir taraftan kapalı yavruları söküyorlar. Bir taraftan temizliyorlar.
Maşallah.
Bir sonraki aşamada yavru atımı veya bal için hazırlıyorlar. Şunlara. Şimdi boş bulduğu yere bal doldurmuş bu. Tamam mı? Şu an burada.
Bunu ballık yapıyor değil mi hocam?
Nasıl?
Bunu duvar yapıyor kendine o zaman.
Bu duvar değildir bu.
Değil mi?
Duvar en baştaki. Şimdi aynı şekilde buraya koyalım mı? Bir öncekine bakalım.
Görüyorsunuz hocam, bakın eşek arıları da geliyor öyle.
Hı.
Şurada kovanın önünde.
Yakalıyor götürüyor.
Yakalıyor götürüyor.
İşte bunlarla da mücadele.
Eşek arılarına da
Yani arıcılık biraz zordur.
arıcılık
Güzeldir, zevklidir. Fakat biraz zorluğu var.
aynı çocuk gibi arkadaşlar.
Mücadele edeceksin.
Aynı çocuk gibi ilgi bekliyor. Yani şimdi çoğu insan arıcılığa dair bilmeyen insan düşünüyor ki
Bak şimdi burada şuraya gel. Şuraya gel. Şurada günlük yavrular var. Yumurtalar.
evet
Kapanmak üzere olanlar var.
larvalarımız var.
Evet. Yani gidişatı iyi.
Güzel ve sağlıklı bir ananın.
Bir de bakalım. Ana da burada. Şurada belli.
Evet, anamız da geziyor.
Evet.
Şu şekilde gördük arkadaşlar.
Bu Anadolu ırkı bir arı bu.
Anadolu arısı mı hocam?
Evet. Bu yörenin arısı. Yani Anadolu ırkı diyorlar buraya. Bu yörenin.
Evet. Hocam bu ama bu
Başka ırklar pek fazla yürümüyor.
son gelen oğuldaki arı biraz farklı geldi bana.
Ona bir bakacağız.
Onu tekrar bir
Ona bir bakacağız. Onu sona bıraktım ben.
kraliçesini gördünüz mü hocam onu?
Açmadım.
He, bakmadınız.
Onu sona bıraktım.
Ona arkadaşlar en son
İstersen bunları işaretleyebilirim analarını. İstiyorsan işaretleyebilirim.
var mı hocam kalem?
Var.
Nasıl anayı nasıl yakalayacağız hocam?
Yakalamayacağız. Yakalamayacağız. Onu yakalamadan ensesine bir tane işaret. Kalem var bende. Şimdi Emir, bunun şeyi güzel, balı güzel.
Evet. Evet hocam.
Bunda polen yok. Şey var zaten, koymuşsun.
Hı hı.
Onu taşıyor. Bir buna bir çıta verelim. Tamam.
Çita.
Bir çıta verelim.
Hemen hocam.
Buna yavru atacak yer yok.
Hmm.
Anladın mı? Yavru atacak yer yok.
Tamam hocam. Çitalarımız var. Kabarmış çitalarımız var.
Onlara bir tane koyacağız buraya. Tamam mı?
Kabarmış çitamız var hocam.
Şöyle şöyle bir kapatalım.
Evet. Şimdi
Şöyle bakalım. Bunun yavruları yeni çıkmış, daha günlük yumurta atmamışlar.
Hmm.
Ana arı da bu tarafa geçmemiş zaten. Neden geçmemiş? Çünkü şey yok. Yani hazır değil.
Hmm.
Şey güzel. Polen var. Balı var. Şu önemli olan şu kemer şeklinde bal var ya.
Evet hocam.
Bunu kapatıyorsa bu şeyi güzeldir.
Hı hı.
Bu. Yani çalışması güzeldir.
Hmm.
Ama açık tutuyorsa, o yukarı kemer yapmıyorsa o arada iş yok.
Yaramaz mı diyorsunuz hocam?
Yani gidişatı iyi değil.
Ee,
Çünkü o kemerin altına da yumurta atar.
hmm.
Bir taraftan bal getirecek, üstte kemer örecek, bir taraftan da altına yavru atacak. Yani insanlar bilir, abi sistemli bir çalışması var.
Evet.
Kimisi çok dağınık çalışır. Çok dağınık çalışıyorsa o arada iş yoktur. Gider o. Söner gider.
İnşallah.
Evet. Bunda günlükler var.
Hmm.
Görebiliyor musun? Şu tarafta şöyle.
Bir dakika hocam.
Şimdi şöyle ana araya da bakalım bir tarafa.
Evet, ben görüyorum da hocam.
Oradan göremez. Şeyden.
Kamerada belki şuralarda.
Kamera. Ha, oralarda var.
Evet, kamerada belki.
Evet. Polenli arı var bakın.
Evet, maşallah. Evet. Onu da çekelim. Şu şekilde polenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ayağında polenlerle geziyor.
Maşallah. Ana arı burada yok.
Bunu eklemeye gerek var mı hocam?
Ne?
Çerçeve.
Yok, buna gerek yok.
Yok değil mi?
Öbür günlerde bal var.
Hı hı.
Yumurta atacak yer yok. Onun için verdik.
Hmm.
Eğer vermezsek ana arı tehlikeye girebilir. Bunun çalışması güzel.
Evet.
Bir taraftan yumurta atmış, bir taraftan kapatmış.
Hmm. Evet, gene polenli görüyorsunuz. Polenler taşıyor. Maşallah.
Evet, ben stresliyim, sıkıntılıyım, daralıyorum, bunalıyorum diyen bir kimse böyle bir hobiyle uğraşırsa stres, sıkıntı bir şey kalmaz.
Evet.
Bir kovan arısı olan bir fabrikası var demektir. Bir sürü askerler var, işçiler var. Senin için çalışıyor.
Öyle, patron sizsiniz.
Evet. Yani hiçbir zaman göstermiş olduğunuz ilgi alakayı boş size şey yapmaz.
Evet. Aynı bir fabrikadaki işçi gibi ben özetliyorum hocam.
Boşa gitmez. Hayır, hiç.
Şimdi sen işçine hakkını verirsen o da sana karşılığını veriyor.
Aynen aynen. O da sana karşılığını verir.
Ama sen onun maaşını günü geldiğinde yatırmazsan,
Fazlası verir. Sıkıntıya sokarsan.
sahip çıkmazsan o da ne yapıyor? Seni bırakır gider.
Evet.
Aynı arılarda böyle bakılmadığı zaman, hastalığa uğradığı zaman
Yaptığı işlere hayır olmaz. Tedavisini yapacağım.
senden ilgi bekliyor. Eğer ilgisi değeri verilmezse kovanı terk ediyor arkadaşlar.
Aynen. Şimdi Emir, sen bunun yerini değiştirmişsin. Yani bu duvarda olur.
Evet, şimdi
Yani en başta olur ama sen bunun yerini değiştirmişsin. Bunu şöyle bir ayrı koyalım bakalım. Bir de şuna bakalım. Şuna bakalım.
bakalım hocam.
Şimdi onun yeri burada olması lazım.
Hmm.
Evet, onu en son çıtaları aldığımızda galiba.
Şimdi şuraya bakıyorum. Bu da boş. Bu boş. Şimdi bunu bu tarafa koyalım. Tamam mı? Bunu bu tarafa koyalım. Şimdi şöyle bakalım. Bunu da bu tarafa koyalım. Bak. Bunu bu tarafa koyuyoruz. Çünkü şuralara şey, gözenekler hep tıkalı, görüyor musun?
Evet. Hmm.
Bu tarafa koyalım. Bu duvar peteği olsun mu? Depo olsun bu. Depo olsun. Bunları böyle yavaş yavaş yaklaştıralım bu tarafa. Bu anayı göremedik bunda. Şöyle bir daha tekrar gözden geçirelim. Başka işimiz de yok zaten.
Evet. Bunda anayı göremedik mi hocam?
Bir evde ana yoksa o evde
Sıkıntı vardır değil mi hocam?
sıkıntı vardır. O sıkıntılar da kolay kolay bitmez. Onun için evde annem varsa, babam varsa onlara bir düzen vardır.
Düzen vardır demektir.
Onlara iyi bakın. Onların hayır duasını alın. Eğer hayır duasını alırsanız bu dünyada hiçbir zaman sırtınız yere gelmez.
Gelmez.
Evinizde de huzur olur. Çalışıyorsanız iş yerinizde de huzur olur, bereket olur. Mutlu bir hayat sürersiniz.
Evet.
Huzur evi değildir. Onlara huzur bulacağı yer çocukların yanıdır.
Çok doğru hocam.
Evet.
Katılıyorum.
Allah da o anne babanın, annenin ayakları altına cennetleri sermiştir. Evet. Ana kraliçeyi göremedim. Bakıyorum, bakıyorum ama bir yere gizleyebilir kendini. Öyle bir şeyin özelliği de vardır. Ama şey var yani. Ana var da neresinde olduğunu bilemiyoruz.
Göremedik.
Evet, şimdi bir yumurtaları atmış böyle taze taze. Bakalım şuraya.
Şimdi nüfus fazla olduğu zaman kovanda ana arıyı görmesi
Bunda şimdi nüfus da fazla yok bunda.
Gerçi bunda çok yok ama.
Bunda yok. Öbür günlerde var da bunda yok. Şöyle bir bakalım. Görebilecek misin?
Vallahi hocam. Bakıyorum. Şu şeyler propolis değil mi hocam oluyor şunlar?
Evet.
Bunlar kovan sağlığı için mi? Neye yarıyordu hocam bunlar tam olarak? Propolisler.
Propolisler bunlar çıtalar birbirine yapıştırıyor.